Test altmış dokuz soru bir. Şekildeki küpün sadece görünen üç yüzeyi şekildeki gibi çizildiğine göre bu küpün açılmış hali aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi şu ortada görünen yüzler arkadaşlar üst taban olur. Diğerleri ise şu en sağda olan kısımsa alt taban olur. Yani aşağı yönlü olarak bunları katladığımız zaman şunlar da alt taban olacaktır. Şu görüntüyü bize verecek olan şekil arkadaşlar, şunlar bakın dört tanesi aşağı doğru katlanacak. Bunlar en alta gelecek. Bu durumda şu görüntüyü D seçeneğiyle elde ediyoruz. Test altmış dokuz soru iki. Yukarıda açık hali verilen küp desenler dışında kalacak biçimde kapatılırsa aşağıdaki görüntülerden hangisi elde edilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar seçeneklerden gideceğiz. Bakalım e, renkler, desenler nasıl olmuş. Şimdi görünen kısımda yıldız diyelim. İşte şurada yapraklar olsun. Şurası da bir daire şeklinde. E, şurada yıldızla şu dairenin yan yana geldiği gözüküyor. Oysa şurayı katladığımız zaman arkadaşlar şu en alta gider. Yıldız en alta gider. Şu ortada olansa üst olur. Üst yüzü olur. Bu en alt yüzü olur. Yani bunlar aslında karşılıklıdır. Bunların ortak kenarı yoktur. Dolayısıyla A seçeneği cevabımız olamaz. Aynı şekilde bakın şu artı işaretiyle yonca yaprağı işaretiyle gene karşılıklı gelecek. Bunların ortak yüzeyi yoktur. Oysa burada yan yana getirilmiş. Bu da sağlamaz. Ee, şuraya bakarsak burada da gene şu e, nasıl diyelim buna artı işareti gene diyelim. Şu pembe şekil ile şu karenin karşılıklı gelmesi lazım. Oysa burada bitişik olarak verilmiş. Bunların ortak kenarı yoktur. Dolayısıyla C de cevabımız olamaz. Şurada gördüğünüz gibi daire ortada, yan yüzü kare, öbür yüzü yonca yaprağı katladığımızda bunlar şu köşede birleşirler. O halde cevabımız D seçeneğidir. Test altmış dokuz soru üç. Bir küpün yüzeylerine A, B, C, D, E, B, F harfleri yazılmıştır. Bu küpün iki farklı yönden görünümü yukarıdaki gibidir. Bu küp ön yüzünde C harfi olacak şekilde, şu görünen şekilde C olacaksa, böyle yere konulursa arkadan bakıldığında aşağıdakilerden hangisi gibi görünür demiş. Şimdi öncelikle C'nin karşısında hangi harf var onu anlamaya çalışalım. Bakın C'nin şu yüzünde A var. A'nın üst kısmı C'ye bakıyor. O halde A'nın üst kısmı C'ye baktığına göre şu yönde ne olmalı arkadaşlar? C olmalı. Bu bir. İkinci olarak A'nın bakın şurada ayakları diyelim. Ayaklarının baktığı yönde ise kim var? E var. O zaman E burada bakın nasıl durmuş olacak? Şu taraftaki şu kollarının bağlı olduğu yer A'nın Ayaklarına bakıyor olacak. O halde biz C'yi ön yüze alırsak E'nin şu kolları yukarı doğru bakacak. Zaten D ile F olmaz. Yan da durmaz. Yukarı doğru bakacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Test altmış dokuz soru dört. Yukarıda üzerinde A, B, C, D, E ve F harfleri yazan birbirinin aynısı üç küpün masanın üzerine farklı duruşları gösterilmiştir. Bu küpler masaya yukarıdaki gibi konulup masanın karşısından bakıldığında aşağıdakilerden hangisi gibi görünür? Yani bizde ön yüzü şu şekilde gözüküyorsa arka yüzü nasıl gözüküyor? Bunu sormuş arkadaşlar. Şimdi bunu anlamaya çalışalım. Ee, şurada F harfine bakalım. F harfinin bakın şu neyi diyelim? Ee, yan tarafı A'ya bakıyor. O halde F'nin karşısında ne olacak arkadaşlar? A olacak. Şu şekilde düz A olacak. O zaman A'nın karşısında B, B'nin karşısında A olacak ve düz, birbirlerini düz görüyorlar. O halde B olacak şurada. Şurada da A olacak. Şimdi karşı taraftan bakan arkadaşlar ne yapacaktır? Bir kere B tarafından görecek. Yani görmüş olduğu şey şöyle gelecek. B gelecek, A gelecek. E, o halde bunu veren sadece hangisidir? C seçeneğidir. Test altmış dokuz soru beş. Bir küpün yüzleri kırmızı, mavi, sarı, yeşil, siyah ve beyaz olmak üzere altı farklı renk kullanılarak boyanıyor. Bu küpün iki farklı durumda görünümü yukarıda verildiği gibidir. Buna göre bu küpte yeşil boyalı yüzün karşısındaki yüz hangi renge boyanmıştır? Şimdi arkadaşlar bizim gördüğümüz ortak olan kırmızı var bakın. Birincisinde kırmızı ön yüzdeyken ikincisinde kırmızı üst tarafta. Şimdi biz kırmızıyı eğer öne alıyorsak, siyah ve maviden herhangi biri gözükmüyorsa o zaman mavi alt tarafta kalmıştır. Şu tarafta da kim vardır? Siyah vardır. Şimdi beyazın karşısında o halde mavi var. Sarının karşısında siyah var. O halde şu arka tarafta kaldı yeşil demektir. Yeşilin karşısında da kırmızı var demektir. Cevabımız A seçeneğidir. Test altmış dokuz soru altı. Yukarıda kartondan yapılmış bir ev modeli verilmiştir. Buna göre bu karton açıldığında aşağıdakilerden hangisi elde edilebilir diyor. Arkadaşlar elde ettiğimiz şekil şu şekilde. Eğer biz şu kısmı taban olarak kabul edersek bu yöne doğru katladığımızda yukarıda gördüğümüz şekli veren B seçeneğidir. Cevabımız B'dir.